Evet. Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere yokuş yukarı bir yolda hemen dört nalla başladık. Birazcık hızlan kızım. Uçurumun kenarında dört nal. Şşt, şşt, yavaş. Aferin. Evet. Hemen videoya dört nalla başladım. Bununla beraber arkadaşlar ne yapıyoruz? Size bir anımı paylaşacağım. Bu arada şuradan da şu tarla biraz temiz gibi. Tabi her yer taşlı. Ama tarlanın sonu gördüğünüz gibi sürülmüş. Öyle olunca da sürülmüş tarladan ee, yavaşça inebiliriz. Bu arada arkadaşlar inerken ayaklarımı öne doğru uzatıyorum. Dizginleri çekerek her zaman gergin hissiyat bende. Ağzını hissediyoruz. Ve arkaya yaslanıyoruz. Gerisini de atımıza bırakıyoruz. Unutmayın. Öne doğru eğilirsek, dizgini de öne salarsak tökezlemesinde düşeriz. Daha önceden başıma geldi. Oradan biliyorum. Nereden biliyorsun diyeceksiniz. Teorik olarak naçizane söylüyorum, biliyordum zaten. Pratikte de başıma geldiği için biliyorsunuz bin nasihattan daha önemli yer tutuyor. Önem arz ediyor bu bir musibet. Bununla beraber yavaş yavaş inelim ve size başımdan geçen o egzantrik olayı anlatacağım. Evet. Arkadaşlar, bu da bunu yaşayalı e, takribi bir ay oldu olmadı yani. Ancak aklıma geldi, anlatma e, fırsatı bulabildim. Şimdi arkadaşlar geçen gün her zaman ovayı ayarladığım, e, ovayı bağladığım, tımarladığım alanı biliyorsunuz. Orada yine ovayı bağlı bir şekilde e, yollarıyla bağlamıştım. Bağlı bir şekilde tımarlıyordum arkadaşlar. Daha sonra ne oldu? Daha önceden de videosunu çektim. Ee, alkarısı olayı diye arkadaşlar. Videoyu izlemeyenler shorts videolar kısmında izleyebilir. Aa, orada dikenler var kızım. Şu dikenler atın ayağına girebilir. Ee, o alkarısı diye çektiğim kır at arkadaşlar. Jumbo ismi. Ve ovayla yaşıt ve aygır arkadaşlar. Aygır demek erkek demek. Bilmeyen arkadaşlara duyurulur. Ovada bizim dişi olduğu için, kısrak olduğu için ne oluyor? Geliş geçiş. Bir de özellikle bu bahar döneminde oldukları için aygırlar zapt olmuyor arkadaşlar. Yani hatta burada bilirsiniz Doru Bey var. Ee, daha önceki videolardan Kenan abinin at. Onu da Ee, mesela burada yine başka bir kısrakla Kenan abi bu arada çok gömülüyor. Ee, çiftleştirdi. Çünkü onun atı da çok e, istekliydi arkadaşlar. Fıtrat gereği. Ama e, böyle imkanı olmayan atlarımız var. İşte mesela Jumbo bahar ayında iyice çıldırdı. E, geldi, ne oldu? Kapıyı tekmele tekmele arkadaşlar. Ben de çok şaşırdım. Normalde kapı öyle açılmaz ama demek ki ucundaymış. Ucu tutuyormuş tam. Tekmele tekmele bir açıldı kapı. Bir baktım dört nala at geliyor. Benim de ova e, tımarladığım kısımda bağlı. Bana, ova bana bakıyor, ben ovaya bakıyorum, ata bakıyorum. E, ve deli gibi kişneyerek böyle bildiğiniz e, böğürerek geliyor böyle. Kişnemekten artık geçmiş. Yani gözü dönmüş hayvanın, artık çiftleşmek istiyor. E, ovayı ben nasıl çözdüm de nasıl hemen kaçırdım bilemezsiniz yani, saniyelik saniyelik olay hatta. Tabi e, arkadaşlar nereye kaçıracağım? Maneja kaçırsam o da peşinden girecek. Tutamayacağım. Zapt edemeyeceğim. E, stres olacaklar falan. Sonra onu manejin etrafında yakalamak ayrı bir dert. O sırada tabi hemen hızlıca düşündüm. E, bir yandan arkadaşlar olduğumuz yerde longe yapıyoruz. Arkasından Jumbo kovalıyor ovayı. Ben ortada arada kaldım. E, Jumbo ısırıyor mısırıyor yani ısırmaya üstüne çıkmaya çalışıyor ama ova istemiyor. E, tekme mekme salladı ama denk gelmedi. E, bununla beraber yerde bir tane tahta buldum. Büyük bir bildiğiniz kalas yani. Aldım elime, hani gösteriyorum. Vurmuyorum asla ama gösteriyorum ki şöyle e, korksun da bir ayıklaşsın diye. Ona rağmen arkadaşlar ayıklaştıramadık. Yani ben zaten tek başımaydım orada. E, bir kişi daha olsa yine yardım edecekti ama tek başıma olunca artık stres yönetimi gibi bir şey oldu yani. Etrafımda bir on tur falan attırdım. Hemen ardından baktım kalas işe yaramıyor. Yere attım arkadaşlar. Dost doğru e, yuvarlak çize çize, daire çize çize bildiğiniz yani slalom yaparak e, birer metre birer metre ahırına, ovanın ahırına da doğru diğer atı oyalayarak, benim ovayı da oyalayarak. Tabi bu sırada ne çektiğimi bir ben bilirim. Arada kalıyordum arkadaşlar. E, diğer at çıldırdı. Allah'tan yani gözü başka bir şey görmedi. Çitme mitme sallamadı bana arada. Ova çok çitme salladı. Ama denk gelmedi. Ben de denk gelmesin diye de kafasını sürekli çektim. Sağrısını öteki tarafa versin diye. Rahat bir on defa falan etrafında döndürdüm bunları on on beş defa. Yerler zaten görün yani bildiğiniz çapalanmış gibi kabardı. Ovanın ahırın önüne gelince de hemen arkadaşlar kapıyı açtım. Yular ile birlikte, yular ipiyle birlikte ovayı bir saldım. Zaten o direkt zaten kaçacak delik arıyordu ova. Ovayı bir görecektiniz yani. Kuyruğu kıstıysa girdi. Peşinden tabi ovanın ahıra Jumbo da girecek. Hemen e, bağırıyorum. Sesim kısıldı arkadaşlar. O kadar çok bağırdım ki yok. E, tınlamıyor. Gözü döndü hayvanın. Hemen elimi falan kaldırsam zaten hani gelme diye asla dinlemez. Hemen girer girmez peşinden ovanın kuyruğu kısılacaktı neredeyse. Hemen peşinden kapıyı kapattım. Örttüm.
Kitledim. Zaten at Jumbo kitleyince anladı birazcık daha e, ulaşamayacağını. Hemen üst kapağını da kapatıp Jumbo'yu yakalamaya koyulduk. Oradan sağ olsun oradaki abiyle birlikte iki taraftan kıstırdık. Biraz dört nal dört nal yaptı ama zar zor da olsa ahırına koyduk arkadaşlar. Ve e, kapısına da kilit vurduk. Bu da böyle bir anım. Evet, yani gerçekten e, tehlikeli e, olaylar yaşadık. Arada kalabilirdik. Yani ayağıma basabilir atlar. Çitme sallar bana gelir, Allah muhafaza. Diğer atın kafasına gelse o anın çitmesi ciddi zararlar verebilirdi. Sakatlık yaşanabilirdi. Allah muhafaza etti çok şükür. Sağ salim Allah'ın da yardımıyla, inayetiyle koyduk arkadaşlar. Çok şükür kazası belası attı. Ovanın tek tük işte geçenki videolardan görenler, bilenler, acaba ne oldu diye düşünenler varsa o olaydan kaynaklı ayağını mavi spreyden, e, antibakteriyel spreyden sıktım arkadaşlar. Çünkü ovanın ayakları birazcık sağa sola çarpmış, kanadı. Ama öyle önemli bir şey yok. Çok şükür kazası belasız bunda küçük bir e, musibette atlattık diyelim. Çok şükür. Allah daha büyüğünü yaşatmasın. Yani zaten Allah'ın izniyle bir e, başında ben olduğum için e, bir şey olmadı. Ama ben olmasam da arkadaşlar zaten hani tek başlarına e, çiftleşemezler. Ama ovaya ciddi zararlar verir dedi karşı at. Neden? Ova ona verebilir. Ova ses çıkartmasa dahi diğer at e, arkadaşlar bu çiftleşme sırasında çok ısırılıyor. Isırma olayı oluyor. Isırmanın yanı sıra yani e, yaralama çok olur. Allah korudu yani, öyle söyleyeyim. Siz de dikkat edin. Özellikle bu bahar aylarında aygır ve kısrak yan yana zaten durmaz. Onu da unutmayın. Bu arada biz çiftliğimize geldik ovayla. Şşt lan! Ne oldu? Ovada arkadaşlar çiftliğe yaklaştıkça birazcık daha heyecanlandı. Malum. Ee, atlar çiftliğe, ahırlarına yaklaştıkça yemek yeme güdüsüyle, eve ulaşma güdüsüyle, su içme güdüsüyle ne oluyor? Daha da heyecanlanıyor, daha da istekleşiyor. Evet arkadaşlar, güzel bir rüzgar geliyor. Sanırım e, dağlardan da göreceğiniz üzere o dağlara yağışını buradan görebiliyoruz. Bakın karartı var, oraya iniyor yani, belli yağmur. Allah'ım hayırlı yağmurlar nasip etsin diyelim. Bu taraflara doğru da kapanıyor bakın havaya. Evet. Bu da böyle değişik bir anımız arkadaşlar. Ee, buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Abone olursanız, eşiniz dostunuz da abone ederseniz naçizane sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar bir dahaki videoda. Hoşçakalın.